Ömer Emir çok sevilir. Her hafta yeni misafir. Yepyeni maceralar, eğlenceler, her birinde sen dahil. Geziyoruz, görüyoruz, okuyoruz, dinliyoruz, eğleniyoruz.
Hey, şimdi mikrofonda Ömer'le Emir ve de şimdi başlıyor YouTube'da yeni devir.
Bize buralarda abi ve kardeş gibi denir. Sen de katıl aramıza diğer çocuklar gibi.
Çünkü hayatta her gün yeni bilgiler öğrenilir. Biz de burada sizin için varız. Her hafta Ömer'le Emir.
Merhabalar Çatpat TV'de ben Ömer ve yanımda Emir. Heyecanlı, capcanlı, enerji dolu bir programla karşınızdayız.
Bende bugün ayrı bir enerji var Ömer abi.
Süper Emir'cim. Keyifler nasıl bu arada?
Gayet iyi Ömer abi. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim Emir'cim.
Ömer abi, aklıma müthiş bir fikir geldi geçen bölümden sonra.
Orijinal fikrini duymaya hazırım Emir'cim.
Kendi filmimizi çekmenin vakti geldi.
İşte bana böyle projelerle gel dostum.
<laughs> İşte bu. Tam da tahmin ettiğim gibi.
Ama öncelikle bu işin inceliklerini öğrenmek lazım.
Çok doğru. Nasıl yapacağız?
Bir düşünelim Emir'cim.
Ömer abi, vardır senin bir tanıdığın.
<laughs> Aslında çok meşhur bir yönetmen tanıyorum. Ama işleri bayağı yoğun.
Süper.
Hemen bağlanalım Şahin Bey'e. Şu an müsait değil sanırım.
Hayda. Ne yapacağız şimdi?
Muhtemelen bize en kısa zamanda dönüş yapar diyecektim ki Şahin Bey hattımızdaymış.
Yaşasın!
Ömer Bey kusura bakmayın. Büyük bir projenin üzerine çalışıyoruz şu an. İşler yoğun biraz. İyi yayınlar bu arada.
Teşekkürler Şahin Bey. Emir'le beraber sinema sektörüne atılmaya karar verdik.
Aa süper.
Ama işin inceliklerini öğrenmek gerekiyor Şahin abi.
Hmm. Size uzun zamandır üzerinde çalıştığımız yeni projemizden bahsedeyim biraz isterseniz.
İsteriz isteriz.
Vallahi çok iyi olur Şahin Bey.
Çılgın bilim adamı baba ve son derece meraklı oğlu başrollerimizde. Çocuk, yeryüzünde bilinen 18 penguen türünden en büyüğü ve boyları ortalama 1 metre 15 santimetre olan imparator penguenleri yerinde görmeyi çok istiyor. Ve tekneye atlayıp Güney Kutbu'na gidiyorlar.
Hikaye ilginç bir hal almaya başladı.
Sonra ne oluyor?
Sonrasında Antarktika'ya varıyorlar. Sevimli penguenleri güzel güzel severlerken birden çatırt diye bir ses geliyor. Baba ve oğul ayrı buz parçalarının üzerinde kalıyor. Baba buzulların altını üstüne getiriyor. Yine de bulamıyor oğlunu. Ve bu tarif edilemez ayrılık acısına dayanamayıp zaman makinesi yapmaya karar veriyor.
Devamında ne oluyor?
Baba bunun da çözüm olmadığını anlayıp ölümün ne olduğunu araştırmaya adıyor hayatını.
Evet, filmimizin başlangıcı bu şekilde.
Çok etkileyici.
Ben de çok etkilendim.
Ama ufak bir eksiğimiz var.
Neymiş eksik?
İyi bir çocuk oyuncu arıyoruz başrol için. Bilin bakalım aklıma kim geldi?
Kim olabilir, kim olabilir?
Arkadaşlar, sizin programı severek izliyorum ve Emir'cim sen bu iş için biçilmiş kaftansın.
Gerçekten mi? Yani ben mi olacağım başrolde?
Teklifimizi kabul edersen evet.
Olur mu ki Ömer abi?
Neden olmasın Emir'cim? Annenle baban da onayladıktan sonra tamamdır bu iş.
Çok heyecanlıyım.
5 ay sonra.
Emir'cim, <laughs> film yıldızı olduktan sonra bizi unutmazsın değil mi?
Sizi bir yerden çıkaracağım. Siz Ömer abiydiniz değil mi?
<laughs> Bu da iyiydi. Sendeyiz Emir'cim, nasıl bir deneyimdi?
Ömer abi inanılmazdı. Set hazırlandı, mekanlar kuruldu. Her yerde ışıklar, farklı farklı kostümler, bir sürü oyuncu.
Hummalı bir çalışma vardı anlaşılan. Şimdi teker teker gidelim. Mekanların kurulumundan başla istersen.
Abi her sahne için ayrı bir ortam hazırlanıyordu. Bir sürü hazırlık yapıldı yani. Işıklar da çekilecek sahneye göre ayarlandı. Kostümlerimiz de çok özeldi ha.
Ya nasıldı?
Abi dünyanın dört bir yanından gelen farklı malzemelerden kullanılarak her oyuncuya özel kostümler tasarlanıp dikildi. Birazcık pahalı oldu ama değdi.
Anlaşılan büyük masraflarla kısa süre toplandınız, kayıtlarınız alındı ve çabucak dağıldınız.
Ömer abi şu kadarını söyleyeyim. Çekimler 5 ay sürdü ama 50 yıllık masraf yapıldı.
Vay be! İnanılmaz. Yönetmen Şahin Bey hattımızdaymış.
İyi yayınlar Ömer Bey.
Teşekkürler Şahin Bey.
Çekimlerimiz bitti. Pek yakında sinemalardayız.
Tam da Emir'le film üzerine konuşuyorduk. Heyecanla bekliyoruz.
Filmimizin ilk gösteriminde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ömer abi filmin yayınlanmaktan vazgeçildiğini düşünsene.
Çok saçma olurdu be Emir'cim. Oyuncular isyan çıkarırdı herhalde.
Aynen abi, ciddi harcamalar yapıldı sonuçta.
Ve hızlıca toplanıp dağıldınız.
Kayıtlarımız da alındı ve 2 saatlik filmimiz.
Pek yakında sinemalarda.
Evet, öbür türlüsü olmazdı zaten.
Emir'cim, yok artık diyeceğim şey söyleyeceğim hazırsan.
Bir düşüneyim. Hazırım.
Hayatımız film.
Yok artık. Nasıl yani ya?
Anlatıyorum hemen. Dağlardan denizlerden oluşturulan setimiz kuşlarla çiçeklerle dekore ediliyor. Ömürleri bir hafta ile bir yıl arasında değişen kelebeklerin kanatlarındaki birbirinden farklı işlemelerle ufak dokunuşlar yapılıyor ve setimiz sürekli değiştirilip güncelleniyor. Ayrıca setimiz güneş ve yıldız lambalarıyla özenle binlerce yıldır aydınlatılıyor.
Hem de hiç sönmeden.
Sonra dünyanın dört bir yanından malzemeler getiriliyor. Et ve kemikten oluşan ve içerisinde birçok sistemin işlediği canlı kostümlerimiz dikiliyor ve 9 ay içerisinde giydiriliyor. Ve 3, 2, 1, kayıt.
Bir de kostümlerimiz aynı malzemelerden ama hepsi birbirinden farklı Ömer abi.
Evet, muhteşem tespit Emir'cim. İnsanlık olarak binlerce yıldır ruhumuza giydirilen canlı kostümümüz olan bedenimizi incelememize rağmen her gün başka bir özelliğini keşfediyoruz. Ve kostümlerimiz de sürekli yenileniyor.
Çok çok ciddi bir masraf var Ömer abi. Gözümüzün fiyatını hesaplıyorum.
Emir'cim aman diyeyim, devreler yanmasın.
<laughs> Uygun bir fiyat bulunamadı.
<laughs> En iyisi şükretmek Emir'cim.
Aynen Ömer abi.
Yani bu dünyadaki masraflı ve haşmetli toplanmalar
Ve çabucak dağılmalar.
yaptıklarımızın kaydedildiğini ve ahirette gösterileceğini gösteriyor bizlere.
İnşallah cennette VIP koltuklarına oturur izleriz Ömer abi.
<laughs> İnşallah Emir'cim.
Peki diğer mantıksız olan seçenek mümkün mü Ömer abi?
Emir'cim evrenin neresini incelersek inceleyelim her bir noktasında son derece mantıklı ve düzenli bir sistem görüyoruz. Bir hücreye bile binlerce fayda yerleştiren, her işi hikmetli olan Allah böyle mantıksız bir duruma tabii ki de müsaade etmez.
Anladım Ömer abi. İnsanların büyük bir masraflarla toplandıklarını görüyoruz.
Ve biraz durup bu dünya setinden ayrıldıklarını biliyoruz.
Yani kayıtların alındığını ve bize gösterileceğini gösteriyor.
Çok iyi özetledin Emir'cim. Ve bu arşivlenen kayıtlarımız hesaplarımız yapılmak üzere toplanıyor. Cennete layık mıyız diye değerlendiriliyor.
Filmimizin başrolündeki çılgın bilim adamının gizemli araştırmaları da çözülmüş oldu böylece.
Her zamanki gibi çok dikkatlisin Emir'cim.
Teşekkürler Ömer abi.
Sizin filmin galasına da beraber gideriz artık değil mi Emir'cim?
Çok iyi olur. Ben çok heyecanlıyım Ömer abi.
Güzel heyecanlar bunlar Emir'cim.
Haklısın Ömer abi.
Şahin Bey hattımızdaymış.
Ömer Bey, bu programın sıkı takipçisiyim ve size bir şarkı yaptım.
Aa, aa. Ömer Emir çok sevilir, her hafta yeni misafir, yepyeni maceralar, eğlenceler, her birine sen dahil. Geziyoruz, görüyoruz, okuyoruz, dinliyoruz, eğleniyoruz. Geziyoruz, görüyoruz, okuyoruz, dinliyoruz, eğleniyoruz. Hey, şimdi mikrofonda Ömer'le Emir ve de şimdi başlıyor YouTube'da yeni devir. Bize buralarda abi ve kardeş gibi denir. Sen de katıl aramıza diğer çocuklar gibi. Çünkü hayatta her gün yeni bilgiler öğrenilir. Biz de burada sizin için varız. Her hafta Ömer'le Emir.
Çok iyi Şahin Bey.
Bayıldım. Bu yaz dinleyeceğimiz şarkı belli oldu.
Beğendiğinize sevindim arkadaşlar. Haftaya klibimiz de çıkıyor inşallah. Görüşmek üzere.
Heyecanla bekliyoruz. Görüşürüz Şahin Bey. Ve böylece birinci sezonun sonuna geldik. Arkadaşlarımıza neler söylemek istersin Emir'cim?
Çok keyifli bir sezon oldu Ömer abi. Kapanışımız da süper oldu. İkinci sezonda görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci sezonda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.